İki tane tarla yaptım. İşleri geri çektim. İşleri geri çektim.
Fatima.
Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İngiliz Fransız eşleştik bir ve bir hızlı bir oyun olsun diye hemen
Here
ısınma maçım olacak.
Readera. Yeherende.
İlk maçım. Hemen atlıyı gönderdim. Okçu oynayacağım, saldırgan oynayacağım.
Work and day.
İleride baskılı bir şekilde. Hemen bir ev. Biliyorsunuz klasik İngiliz maçı, İngiliz eşleşmesi.
Hessa. Kutlich.
Hemen koyunlarımı topluyorum.
Quetta.
Şimdi koyunlarımı yönlendireceğim.
Yaru.
Atlımı devam ettireceğim.
Astirende.
Atlıyı bölmüyorum.
Forewe.
Devam ediyorum abi yoluma.
Yes, sir.
Öyle açtım hızlı bir şekilde.
Yeah, yep.
İşçi basmayı unutmayacağım. Kaç oldu? yedi oldu. Hemen altına geçebilirim. Nerede altın? Burada. Gönderdim abi.
Huh?
Geldi abi, madeni yaptı.
Work and day.
Altın iki çalıştıracağım. Oduna döneceğim. Ne kadar okçu var, mızrak var. Erken bitirmeye çalışacağım. Uzarsa da kaybedeceğiz maçı arkadaşlar. Uzarsa kaybedeceğiz. Diyeceksiniz ki neden uzayınca kaybedeceğiz?
Ridra. Yeah, yeah.
Çünkü o kadar saldırgan oynayacağım ki.
Yeah, yeah.
Anladınız mı? Hani çağma atlama yok. Bam bam bam.
Here work.
Hatta bununla ilgili şeyi de merak ediyorum. Oyunun birinde de hiç saldırmadan yalnızca savunmak. Savunmak üzerine bir maç yapsak acaba nasıl bir maç olurdu? Merak edilen bir konu.
Yaru. Q and A.
Yeni gelen oduna gönderiyorum. Yeni gelen. Yeni gelen, yeni gelen.
Yaru. Yes, sir. Ridende.
Yeni gelen oduna gitsin. Hemen atlımızı yönlendirdik. Ağacı devirdi bizim bacı tek başına. Bak bak hemen işi basmaya devam ediyorum. Unutmuyorum. Tık tık tık. bir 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 bir. Sırayı arttırmadan bir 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 bir. İki tane altın çalıştırıyorum. Altını üçleyebilirdim ama gerek görmedim. Zaten yüz kırk. beş kere altı kere daha teslimat yaptı mı? yüz elli oldu bile. beş kere daha teslimat yaptı mı? Bizim iş tamam olacak. Oduna yüklendim abi. Çok iyi şu an. Hatta yakın, en yakın şurası var kereste. Şurası da güzel olur da. Ben yakını tercih edeceğim. Adam büyük ihtimal atlı basacaktır Fransız.
Huh?
Gel abi şöyle.
Work on.
Gel abi, gel bacım. Yeni gelen de bir tane ev yapsın hemen. Evi böyle yapabilirsin. Zaten e, adı nedir? Ne oldu? Ne oldu? Düşme be, düşme be. Gerizekalı.
Ridende.
Ne kadar salak adammış ya. Ölme lan, ölme lan, ölme lan, ölme lan. Adam salak ki köylüleri peşime düşürdü. Salaklığını oradan biç yani, anladın mı? Hani anladınız siz. O an konuşamadım ama hemen meclis binamı kurdum abi.
Workende.
Kurdum abi.
Hestes.
Hemen
Huntiende. Huh?
dört tane çalışsın mümkünse.
Workende. Hera.
Geleni tekrar koyuna gönder. Adamın salaklığını şuradan biç abi. Köylüleri peşine gönderiyor. Lan bindirsene şehri merkezine köylüleri. Neyse sorun yok. Bak bak bak, işçiyi unutmayacağım. İşçiyi unutuyorum, unutmayacağım.
Cheerlas.
Gönder bu tarafa. Direkt direkt odun araştırması yapacağım. Çift balta. Dediğim gibi hızlı bitirmeye çalışacağım oyunu. Bakalım Fransız'a karşı ne kadar hızlı olacağız da biz niye göt göte doğduk ben onu anlamadım yine. Çok yakınız. Yakın olmamız iyi. Şuradan indiririz herhalde. Umarım öyle olur. Bakacağız.
Yaru.
Devam ediyorum abi. Aslında bir tane de şuraya hemen şöyle.
Workan.
Bence zamanı geldi. Ne kadar uyuşuk oldu bu ya.
Hestes.
Bak bak bak, işçiyi yine unutuyorum ben. Hemen koyuna indiriyorum işçiyi. Gecikme olduğunu hissediyorum abi. Bir şey pıs pıs pıs, arkadaki o ses var ya. Meşhur ses. Unutamadığımız. Aslında haveti toplama hızı da arttırıl-, arttırılabilir de. Bir tane daha çıkarttım.
Hestes.
Oyunlarımı gönderdim. Atlımı devam ettirdim yine. Şu köşeleri de açalım biz, ne olur ne olmaz. Aslında şu aşağıdan da gelebilirdik de biraz yukarıdan gelmişiz.
Hera Thopper.
Bacım dönsene, ben size emir vermiştim. Şuraya gönder abi okçuları. Okçuyu gönderiyoruz ama burayı kapatacaktır diye düşünüyorum. Okçuya karşı o büyük ihtimalle atlıyla gelecek. Hemen onu da önünü keseyim ben. Önünü keseyim de biz biraz et ihtiyacımız var. El arabayı da yapalım. El arabadan önce, el arabadan önce zaten gelişti bile. Odunu yapıyorum. Çünkü bana odun lazım.
Yes, sir.
Zaten dibindeyiz yani.
Westuhala.
Burada da dibindeyiz. Burada da herhangi bir yer yürümüyoruz. El araba pek de önemli değil şu aşamada. En azından İngiliz ırkı için önemli değil. Bana göre şuradaki artış yüzde on beşlik artış bizim okçu. Bak okçu bir bir. Bir tane işçi atayım da. Okçu bir bir gelecektir. Taciz edeceğim abi. Nerede benim atlım? Nerede benim atlım? Gel biraderim. Gel biraderim, şöyle bir bak bakalım ne yapıyor bunlar. Şuradan bir izleyelim. Hemen bir tane mızrak çıkarıyorum.
Adam yeni geçti. İki mızrak. Mızrağı bire düşür. İşçi artır. Mızrak geldi tekrar. İşçi artır. Devam ediyorum abi. Okçu göndereceğim birazdan. kırk elli. O da pahalı ya. kırk elli ne?
Yelasterande tima.
İşçi bas bir tane daha. Ev lazım. Bir tane ev yap, devam et toplamaya. Şimdi bir tane av eti toplama hızımı arttıracağım. Bayağı av topluyoruz. Sonra da el arabayı arttıracağım. yüz elli zaten iki tane yaptı mı? yüz elli olur.
Strele dida hit.
Hemen gönderdim mızrak. Hemen gönderdim okçu.
Yewe wig beres we got.
Mızrak bilerek basıyorum ki.
Yeah.
Aha şunlar yüzünden, aha. Tam da lafın üstüne geldi. Onlar yüzünden. Adam da hiç rush yapmıyor. Daha iyi bizim için. Bacım niye duruyorsun bacım? Şu tarafa gel. Orada bir yığılma oldu. Hemen şöyle gönderelim. Yeni gelen devam etsin gelmeye. Orada ben el araba yapacaktım. Yanlış yaptım. Şunu iptal ettim abisi. El araba yaptım.
Yarway
Şimdi el araba olur. Şimdi biraz daha okçu gönderiyorum. Hemen birazcık ekonomi topladı. İşçi bastım bir tane de. Güzel bir açılış oldu. Gecikme olduğunu düşünmüyorum.
Flanboga a rod. Garwiga.
Kaç tane olduk? üç tane mızrak var.
Abuga gastrogor.
Bir tane, bir tane hemen demirci lazım bana.
Worker.
Demirci lazım koçbaşı üretimi için. Bitirebilirsek ne ala, bitiremezsek de hayırlısı. O atlar dört tane oldu, o zaman mızrağa devam.
Garwiga. Yerwaf garwiga. Each will.
Mızrak onu duman eder de biz de duman olmayaydık.
What third face eh? That shule beo tim.
O atlıya bakmayınca tabi. Şunu hemen yap da biraderim. Bundan sonra devam et. Hızlı geliyor zaten. Hemen geldi bile bak.
And your work.
Hemen geldi bile.
Yes, sir. West Thuhala.
Oduna devam. Yeni gelen oduna gelsin. Hemen oraya teslim et. Sonra da kereste. Basamadım. Buraya bacım buraya. Nereye gidiyorsun? Gel şuraya. Yeni gelen de keresteye devam. Oduna devam.
Yes, sir. West Thuhala.
Güzel mi şu an? Ne, nedir durum? Yine bak odun eksiğimiz var.
Here at offer.
İyi. Orada koyun var. Rush yapalım mı? Yapalım. Geç kaldık sanki. Adam büyüyecek bile.
Yewe we get.
Bir yandan basamıyoruz şu anda.
Yelast.
Adam zaten çalıştırmıyor bile, baksana. Çok da önemli değilmiş senin için.
Böyle bok yiyeceğim belliydi. Hemen koçbaşı yapmak için geri çekildim. Saldırı yiyebilirim bu arada. Şöyle bir dolanayım mı ben? Dolanayım. Akın akın gelmeye devam edelim abi. Neyimiz eksik? Odun eksik.
Hester's on her
Gönder işçileri, oduna gönder. Hemen yer değiştirdim abi. Yeni geleni de buraya gönderdim. Burada geyik de toplayabilirim. Oo güzel. Niye saldırmıyorsun ki? Allah Allah. Bilmiyordun abi. Yeni mi başladın? Ne yaptın? Adam iyi de iyi de çıkarmış ha. Eee senin. Gel gel. Gel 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 gel. Yer değiştir. Olmadı bu, olmadı. Olmadı bu. O düşünsün. O düşünsün. O düşünsün, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Ne öldürsen kar ya. Ne öldürsen kar. Onun ekonomisini bozmaya başladım ben. Adam işte boş değilmiş yani. Biraz geriye toplansana. Nasıl topladık biraz? Burayı kapatmasına izin vermeyelim. Hadi abi, hadi abi. Yavaş geliyor bana biraz. Bir tane daha yapıyorum kışla. Burada bitireceğiz dedik, bitiremedik. Niye öyle oldu? Öldür abi. Öldür abi, gel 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 gel. Öldür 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 öldür. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Saldır amına koyayım. Ne ara attı bastı o kadar lan. Gel gel gel. Hemen geri çektim. Geri çekildim. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Bir tane kule dikiyorum. Hiç sorun değil.
Hiç sorun değil, devam. Saldırmaya devam. on dokuz için bu tarafa gelsin.
Hestes Kumathembedi.
Mümkünse. Gel abi böyle.
Yes, sir. Understood.
bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz.
That Shule Bayo Timbram. Yes, sir.
Basmaya devam.
Yarway Eato.
Gel abi gel, geyiklere gel.
Each a worker.
Gel sen de geyiklere gel.
Where's that?
Kötü oldu, orayı kapatması çok kötü oldu. Koçbaşı yapalım. Adam kötü oldu ya. Niye öyle oldu?
New.
İstediğimizi yapamadık. Başarısız olduk. Hiç sorun değil, toplayacağız şimdi. Taş duvar ördü bir de ya.
Bruke that.
Kendi kabuğuna kapanıyor gibi bir şey oldu. Biz de hiç o tarafa yönelmedik. Ben işte çıkartamıyoruz. Buna biraz bozuk oldu ama olsun. Sesimiz modumuz düştü amına koyayım. <laughs> Direkt köylüye yöneldim arkadaşlar. Kardeşler, yoldaşlar, hadi bakalım. Bir daha deneyeceğiz. Aslında burada kılıç bassak alırdık gibi de.
Yarway Eawaller.
Dur sen dur. Birazdan olacak. Allah'ın izniyle.
Hestes Commende.
Birazdan olacak. Biraz yiyeceğe yönelelim de.
Here
Gelin şöyle abi. Gelin şöyle abi. Bir tane market atıyorum abi şuraya.
Each a work.
Sanki adam bana şey gibi geliyor. Şurayı ele geçirdi gibi geliyor. Genelde öyle olur ya. Buraya biraz daha göndersene mızrak. Adam zaten şey abi. Adı nedir? Biz okçuları orada geri tutamadık. Ondan öyle oldu. Gel abi. Direkt rush yapacağım tekrar.
Yarway Eawaller.
İşçi basmaya devam ediyorum. İşimi unutmuyorum. İşçi her şeydir. Keresteye yaklaştırdım biraz daha. Yıktık abi orayı. Hepsini yık bari de tam olsun. Hemen gelmeyecektir büyük ihtimalle.
Adam çağ atlarsa yalnız hapı yutabiliriz beyler. Ona göre oynamamız lazım. Yeni gelen bu tarafa gelsin. Boşta işim yok. Hepsi çalışıyor maşallah. Bir tane ev attım. Neredesin abi? Bir tane de ev şuraya atalım. Geldin abi. İki tane tarla yaptım. İşleri geri çektim. İşleri geri çektim. İşleri geri çektim. Ne oldu burada? Kestik mi atları? Atları gönderdik.
And you worker?
Adam ne yapacağını şaşırdı abisi. Geri çekildim abisi. Mızrakçı gelsin geri. Ete devam, ete devam da nerede devam? Bana bir yer daha lazım. Seni oraya gönderdim. Tamam, zaten adam büyük ihtimalle pes ettim edeceğim modunda şu an. Bize ne lazım? Odun lazım. Gönder abi oduna. Hemen gönder abi. Yeni geleni gönder. Biraz daha okçu gönder bana hızlı bir şekilde. Gel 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 gel. Şunları alsana be. Al abi, al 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 al. Atlısını alalım da tamamen bitsin yani adam. Büyük ihtimal pes edecektir diye tahmin ediyorum. Burada kaç kişi var ki ya? Yakarak patlat. Gelmeye devam edin biraderlerim. Devam edin abi. Direkt aslında ana binaya da çökebiliriz. Adı nedir, simgeye çökebiliriz. Beyler bitirdik oyunu. Simgesini aldık mı? Tamam zaten ya. Çok da çok da şey yapmamak lazım. Hadi biraz daha göndereyim. Biraz da okçu göndereyim. Gel abi gel gel, şunları yapmaya devam et. Gel abi. Çok güzel. Rekor kıramadık ama olsun. Bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Hızlı bitireceğim demiştim. Başarılı olduk. Şükürler olsun. Arkadaş hala oynamaya çalışıyor. Tebrik ederim hemen çıkmadığı için. Onları da alırız büyük ihtimal. Alın da bitsin ya.
Gelen de elinde ateşle geliyor maşallah. Adamda da abi hakikaten ha, nasıl topladıysa baksana. Nasıl attı çıkarmış. Az kaldı. Çağ atlamayacağım, gerek yok. Bitmek üzere zaten arkadaşlar. Bitirdik, bitirdik, bitirdik. Çok güzel atıyor ateşleri ve geçmiş olsun. Hadi. Adamın simge binası bitti. Ana binaya da çökelim hemen. Güzel. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Hala köylülerin de kesim de bari. Adam da hala pes etmemek, pes etmekte inatçı. Pes etmemek için direniyor. Geçmiş olsun. Ortadan kaldırıldı şu anda. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Böyle bir maç oldu. Hızlı bir şekilde İngiliz-Fransız eşleşmesi. Bu şekilde bir oyun oynadık. Ee, burada söyleyeceğimiz ne var? Fransa'ysan o kadar atlıya yüklenmeseydin karşında zaten bir İngiliz olacaktı. Farkı zaten biz farkı toplumda burada gösterdik köylüsünü alınca. Çok adamı boşta bıraktı, onu gördük zaten. Ee, bir ara güzel geldi aslında orada ama atlıya bir yere kadar gelirsin. Orada biraz piyadeye de geçmek lazımdı. Sonuçta karşında bir İngiliz var ve ben burada Osmanlı olsam daha da öttürürdüm yani orada. Tabii okçu, okçular aslında burada gereksiz oldu. Sadece mesela mızrakla da bu oyunu alırdık. Öyle söyleyeyim. Hızlı bir İngiliz-Fransız açılışı eşleşmesi. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. on dokuz dakika otuz sekiz saniye sürmüş. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.